Ve gelelim Dilekçiğime. Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Kekik salatamızı yapıyoruz.
Hii.
Firik pilavımız hazır.
Ay çok güzel görünüyor.
Pişti.
Haşlanmış nohut, esmer bulgur ve firik. Arpa şehriye ile beraber et suyuyla, tavuk suyuyla da hazırlayabilirsiniz demişti.
Evet.
Çok güzel tane tane olmuş.
Evet.
Bravo, ellerine sağlık hayatım. O burada demlensin.
Teşekkür ederim.
Biz tatlımıza geçelim.
Tatlımız taş kadayıfımız. Biz bunu Hataylılar peki evde dökmeyiz ama e, yapanımız yapan yerler var çünkü. Sipariş veririz, istediğimiz ebatta döktürürüz. Ama evde dökmek isteyenler için tarifini verebilirim.
Lütfen.
E, sarı un, yani baklavalık un, su ve maya. E, mevsime göre mesela baharsa ılık suyla yoğrulacak, yani karıştırılacak hamur. E, kış mevsimi ise sıcak suyla. Önce maya şekerle dinlenmeye bırakılıyor. Mayalandıktan sonra un, unla birleştiriliyor. Azar azar e, su ilave ediliyor. El değmiyor. Bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Akışkan krep hamuru kıvamında bir hamur oluyor. E, dinlenmeye bırakıyoruz. Biraz daha mayalanıyor. Mayalandıktan sonra tavaya, teflon tavada pişireceğiz. Yağsız teflon tavada, yağ koymuyoruz. E, pişmeden hemen bir, birkaç dakika önce bir küçük e, çay kaşığıyla karbonat ilave ediyoruz.
Hamura.
O hamura son e, ha, kabarsın diye ya da şey yapsın diye değil. O e, bu hayır, o lezzet, yani o taş kadayıftaki lezzeti o karbonat veriyor.
Esneklik mi veriyor? O işte püf noktası denilen o karbonat.
Püf noktası. Püf noktası. Sonra bir fincan yardımıyla ya da küçük bir kepçe yardımıyla istediğiniz ebatta teflon tavada dökebilirsiniz. Çevirmiyoruz, e, döküyoruz. Döktükten sonra tavada minik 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 bunun böyle köpük köpük kabarcıklar olduğunu göreceksiniz.
Kabarcıklar.
Pişme şeyini zaten ortaya doğru koyulaşıyor ve burada e, piştiğini anlıyorsunuz. Ve sadece bazı...
Yani bunu böyle bazlama gibi zannedip ortadan ikiye ayrılmış olarak düşünmeyin. Bu bu şekilde bir tarafı pişiyor.
Evet, evet, sadece bir tarafı pişiyor, üst tarafı böyle kalıyor. Sonrasında arasına arzu ederlerse ceviz, tarçın, şeker, arzu ederlerse benim yaptığım gibi kaymak, fıstık ve şiresi. Ee, şiresi biraz daha tatlı oluyor bu tatlının. iki bardak e, şekere bir, bir buçuk bardak kadar su koyuyorum. Kaynıyor. Kıvam aldıktan sonra biraz limon sıkıyorum. En son servisi, servisi aldıktan sonra, hazırladıktan sonra üstüne sıcak şiremi çeviriyorum.
Aa. Ki burada biraz hazırlamışsın. Çok da güzel görünüyor.
Evet, biraz hazırladım ben.
Çok lezzetli. Yiyenler bilirler.
Evet.
Gerçekten çok hoş. Sen onu yapmaya devam edeceksin.
Evet.
Sonrasında ki buradaki sahurluk tabağımız da hazır.
Evet.
Mantarlı, biberli, yumurtalı ve lor peynirli.
Hı hı.
Yanında cevizimiz, iki dilim ekmeğimiz ve ayranımız var. Rezene çayı özellikle tavsiye etmişti. Onu da hatırlatmak isterim. Sonra da salata yapacaksın.
Sonra da bizim Hatay'a özgü dağ keki salatamız var. Biz bunu bahar ayı mevsimi gelince zaten tazesini bulabiliyoruz manavlarda, pazarlarda. Sonrasında e, basıyoruz e, kış boyunca ya da işte mevsimi gelene kadar tüketmek için. Zeytinyağı hafif tuzlu ovuyoruz. Bol zeytinyağının içine sıkı sıkı basarak üzerine de zeytinyağı sıkı sıkı sadece zeytinyağıyla ve birazcık tuzla Basıyoruz.
Sadece zeytinyağı mı var içerisinde?
Sonrasında biber salçası, kimyon ve nar ekşisi ve zeytinyağıyla hafif eziyoruz biber salçasını. Ee, yeşilliğini doğruyoruz. Taze soğan, maydanoz, domates ve kırmızı kapya biber doğruyoruz. En son kekik, kekini de ilave ettikten sonra harmanlıyoruz. Harmanladıktan sonra nar ekşisi, yağ arzuya göre arttırılabilir, eksiltilebilir.
Harika.
Evet.
Sen o zaman tatlıyı birazcık yaptıktan sonra yapımını görelim. Sonrasında salatayla devam edersin.
Tabii.
Öncesinde Dilekçiğim Hatay'dan geldi. Yine Hatay'a özgü güzel bir lezzet yapacak. Sini kebabı fırında. Biberlerle, domateslerle süslendi. Salça sosu üzerine döküldükten sonra şu anda güzelce pişiyor siniyle beraber. Ne yapıyoruz?
Evet. Şimdi e, firik pilavı yapıyoruz. Nohutlu firik pilavı bizim bölgenin yine en sevdiğim.
Neler kullanacaksın?
Ben e, yağımı Hatay'dan getirdim. Aslında e, tereyağıyla da yapılabilir ama biz sade yağ kullanırız.
Sade yağ.
Sade yağımı getirdim.
Özel yağdır.
Evet, firiğimiz var, e, haşlanmış nohutumuz var.
Kars'ta da yapılır.
Arzu ederlerse e, şehriye kullanabilirler ve ben birazcık da pilavlık bulgur atıyorum. O firiğin e, baskın olan tadını biraz hafifletmek için.
Esmer bulgur.
Esmer kara kılçık.
Yapalım mı bir yandan?
Evet, yapalım.
Bir yandan hazırlayalım. Haşlanmış bol nohut var. Firik de var. Nasıl yapacaksın? Normal bildiğimiz pirinç pilavı gibi önce sade yağla beraber arpa şehriyeleri birazcık kavurup sonrasında firiği ilave edeceğiz.
Önce yağla. Evet, aynen, aynen hepsini sırayla çevireceğim. Sonra en son suyunu. Ee, et suyuyla yapılır aslında bizim orada. Ya tavuk suyu ya et suyu. Ama ben bugün sade yapacağım.
Şimdi firik yaparlarsa içerisinde arpa şehriye de var, esmer bulgur da var. Suyunu göz kararı mı yapacaksın? Üzerini kapatacak kadar.
Hayır, yo, yine ölçüyle.
Ölçülü.
Ölçüyle yapacağım.
Ne kadara? Ne kadar?
Ee, bire bir buçuk.
Bire bir buçuk bildiğimiz klasik.
Bire bir buçuk. Hı hı, klasik bire bir buçuk.
Kavuracak mısın firikleri?
Evet, şöyle bir yağ, yağla onu da çevireceğim hep beraber. Önce şehriye, sonra firik, sonra bulgur, en son nohutuyla da çevirip suyunu. Ve en son da tuzunu ilave edeceğim pişmeye yakın.
Aa güzel. Güzel besleyici bir pilav hazırlıyoruz sini kebabının yanına.